Merhaba, yüz elli yaşına kadar yaşayan insanlar dünyasına hoş geldiniz. Bu iş bir şaka gibi geliyor bazı insanlar. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Ciddiye almıyorlar. Ya ne yüz ellisi falan diyorlar. Ama o iş öyle değil. Hakikaten hızla ömür uzuyor. Ya benim babam yüz dört yaşına kadar yaşadı. Yani bu, bu böyle. Hakikaten de yüz yaşın üstünde bir sürü insan var ortalıkta ve hızla artıyor. Ve bunu planlamamız lazım. Kafayı yormamız lazım. Sakın ha düşünmeyin ki devlet işte bir çare bulur filan. Devlet dediğiniz siyaset bildiğimiz dört yıldan dört yıla kadar. Siyasetin ömrü dört senedir, bilemedim beş senedir. Seçimden seçimedir. Bu bütün dünyada böyledir. Amerika'da da böyle, Çin'de de. Ya Çin'de öyle değil, pardon. <laughs> Seçim yok orada. Yani seçim olan her yerde öyledir. Onların bunu düşüneceğini ben düşünmüyorum. Çünkü bu hızla geliyor. Ve düşünebiliyor musunuz? Yani emeklilik maaşınız ne olacak? Çalışmıyorsunuz. Ne iş yapacaksınız? Bunları hiç düşünüyor musunuz? Yani zahmet edip hakikaten bu işi düşünmek lazım. Çabuk geliyor çünkü. Seneler çabuk geçer. Ve bir de bakıyorsunuz ölmemişsiniz. <laughs> Azrail tatile çıkmış. Adam yok ortalıkta, kaytarıyor. Yani şimdi bu öyle bir iş ki. Sonra bakıyorsun etrafına, ulan itin biri bakmış yüz yirmi yaşına gelmiş ya. Bu herif daha yirmi sene mi yaşayacak? Vay dünyamızın hali. İyisi var, kötüsü var. Yani iyisi de yaşıyor, kötüsü de yaşıyor. Kimsenin bunları ayıkladığını falan zannetmiyorum ben. Yani bol bol hepsinden var. Dolayısıyla planlayalım, tartalım ve artık ciddi bir şekilde neler olacağını, neler olmayacağını, bir de onu ciddi olarak evvela neler olmayacağını gelecek görüşmemizde anlatmak istiyorum.